Bir emlakçı satılan bir evden ne kadar kâr almalı?
Ne kadar alabilirse.
Allah korusun.
Ya bu şey de ticari işlerde şu kadar bu kadar diye bir sınırlama olmaz. Burada bütün mesele bu emlakçının karşı tarafa yalan söylememesidir. Doğru söyledikten sonra, karşılıklı anlaştıktan sonra ne kadar aldıkları önemli değil. Çünkü Allahü Teala ayet-i kerimesinde diyor ki Nisa suresi 29. ayette Ya eyyühellezîne âmenû lâ te'kulû emvâlekum beynekum bil batıl. Müminler mallarınızı batıl yollarla, yani yalan yanlış şeyler şey yaparak yemeyin. İlla en tekûne ticareten an teradin minkum. Karşılıklı rızayla yapılan bir ticaret olursa başka. O emlakçı da ticaret yapıyor. Yani birisi gelip de malını satamıyor. Ona diyor ki benim malımı sat, sana da şu kadar kar vereceğim. O karşı tarafa yanlış bilgi vermemesi lazım. Dürüst davranması lazım. Ondan sonra nasıl anlaşırlarsa alacağı kar helaldir. Evet.